Heyecan aynıydı. Elazığ Havalimanı'ndaki mutluluk görülmeye değerdi. Kutsal topraklara Diyanet İşleri Başkanlığı organizasyonuyla gidecek olan üç yüz elli sekiz hacı adayı dualarla ve gözyaşlarıyla uğurlandı. Kutsal topraklara gidecek olan hacı adayları uzun bir süredir bu mutlu günü beklediklerini ve nihayet mutluluğa erdiklerini söyledi.
Senedir bekliyorum ben. E, Eşimle beraber nasipse gideceğiz. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Allah Azze ve Celle cümle Müslümanlara nasip etsin inşallah isteyenlere. Ümmetimize dua edeceğiz oradan. Milletimize dua edeceğiz. Kardeşlerimize dua edeceğiz inşallah.
Çok iyi düşüncelerim var. Çok büyük bir hayalimdi. Rabbim on dört yıldan sonra nasip etti. Çok mutluyum, çok da üzgünüm. Eşim vefat ettiği için gidiyorum. Allah inşallah kabul etsin. Bütün aileme dua ediyorum. Bütün memleketime dua ediyorum. Gazze'nin de o İsrail saldırıyor. Onların soyu sopu kurusun.
Hiç tarif edilmez bir duygu yavrum. Oraya ancak gideceksin ki o zaman anlayasın. Rabbim, Rabbim hepimize nasip etsin inşallah. İsterdim eşimle gideyim. Eşim vefat etti. Ben yalnız gidiyorum. O burukluk var. Rabbim inşallah onun da mekanını cennet eder. Ben bu dünyada ondan memnunum. Rabbim de o dünyada kendinden memnun olsun inşallah. Rabbim hepinize nasip etsin inşallah. İsteyenler, kalben, kalben isteyenlere Rabbim nasip etsin. Geldikten sonra da üzerinde duranlardan nasip etsin inşallah. Haca gidiyoruz ama bakalım üzerinde duracak mıyız?
Yakınlarını kutsal topraklara uğurlamaya gelenler de duygulu olduklarını ve en kısa sürede kendilerinin de hacı olmak istediğini ifade etti.
Hem heyecanlı hem duygusal, çok güzel bir yolculuk. Rabbim hepimize nasip eder inşallah. Oraları görmeyi, gitmeyi. Ben de annemi gönderdim. Hem buruz hem heyecanlıyız. Rabbim bütün hacıları geri kavuştursun inşallah.
Vallahi hem hüzün hem sevinç ikisi bir arada. Ee, güzel bir duygu yaşamak. İnşallah sağ salim gider gelirler. Allah herkese nasip etsin.
Çok güzel bir duygu. Yıllardır bekliyorlardı zaten. Ee, nasip oldu. Allah nasip etti. İnşallah hayırlı hayırlı giderler. Hayırlı hayırlı gelirler. Müslüman alemi için e, bu güzellikte kutsal yerlere gitmek bizim için en güzel bir müessese. Allah onlara nasip etti. İsteyenlere de inşallah hepsine nasip eder. Onlar da gider. Bizlere de nasip eder. Gidip görüp geliriz.
Kutsal topraklara gidecek olan hacı adaylarını uğurlamaya Elazığ Valisi Doçent Doktor Ömer Toraman ve Elazığ İl Müftüsü İrfan Üstündağ da geldi. Elazığ İl Müftüsü İrfan Üstündağ, hacı adaylarına kutsal topraklarda dikkat etmeleri gereken hususlara ilişkin bilgiler verdi.
Hacı kardeşlerim, Bugün ömrünüzde çok önemli bir yeri olan, yeri olacak olan hac yolculuğuna çıkıyorsunuz. Rahman'ın misafiri olma yolculuğuna çıkıyorsunuz. Yüce Mevlam bu yolculuğunuzu mübarek eylesin inşallah. Birinci olarak hac ibadeti bulunduğumuz zamanda insanlara sadece ömründe bir kez nasip oluyor. Onun için bunu güzel bir şekilde değerlendirmek. İkinci olarak hac yolculuğunuz boyunca sizlere rehberlik edecek hocalarımız olacak başınızda ve yine aynı şekilde Suudi Arabistan'da organizasyonda görevli olan görevli kardeşlerimiz olacak. Sizlere ikinci tavsiyem, hocalarımızın ve organizasyonun tavsiyelerine dikkat etmek, onların söylediklerini yapmak, onun dışına çıkmamak. Üçüncü olarak hac yolculuğuna birlikte çıkmış olduğunuz hac arkadaşlarınıza çok iyi davranmak. Birçok hacımızın bu noktada sıkıntıya düştüğünü biz görüyoruz. Kafilede bulunan hacı arkadaşlarınıza iyi davranmalısınız. Onlarla bir hak hukuk ilişkisi içerisinde olmalısınız. Onların hakkına hiçbir zaman geçmemelisiniz.
Elazığ Valisi Ömer Toraman, kutsal topraklara gidecek hacı adaylarıyla birlikte aynı heyecanı yaşadıklarını söyleyerek hacı adaylarının duygularına ortak olmanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Hac yolculuğu tabii her şeyden önce bir niyet meselesi ama neticede de nasip meselesi. Yüce Allah'a sonsuz şükürler olsun ki sizlere bu hac yolculuğunu nasip etti Yüce Allah. Yolunuz açık olsun. Biz sizleri dualarla yolcu ediyoruz. İnşallah sizler de orada tabii ki ailenize, yakınlarınıza, geride kalan bizlere dua edin, duanızı esirgemeyin. Hem milletimiz için hem memleketimiz için, birlik ve beraberliğimizin devam etmesi için, dirlik ve düzenliğimizin devam, devam etmesi için dualarınızı esirgemeyin. Yüce Allah e, hac yolculuğunuzu mübarek eylesin. Dualarınızı kabul eylesin, oradaki ibadetlerinizi kabul eylesin, makbul eylesin. Biz e, Elazığ'dan sizleri yolcu ederken e, sizlerin heyecanına, e, sizlerin mutluluğuna e, ortak oluyoruz. Sizin yaşadığınız bu heyecanı bizler de paylaşıyoruz. Onun için burada sizlerle beraberiz. E, Hac yolculuğunuza e, sağlıkla gidin, selametle dönün. Allah hayırlı ve mübarek eylesin.
Amin.
Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.